Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minion Simulator'a başlıyoruz. Evet. Bugün sizlerle birlikte Mining Simulator'a gördüğünüz gibi çok güzel başladık. Üstümde benim ezik yazıyor, sağ olun. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar ve sandığım kadarıyla şunları topluyoruz. Topla bakalım işçi, çalış. O tahta kılıç çıktı lan ilkten. Vay be. Tamam. 4 altınım oldu. Bunun hiçbir şey çıkmaz galiba. Oha! Her vurduğumdan bir şey çıkıyor lan. Güzel oldu. Vur bakayım. Oo, 5-5 vuruyor. İyi vuruyor. Bak şimdi sen inventory'e mi gideceğiz? Heh, tamam. Kullan diyelim şunu. Tamam. Oldu şu an. Peki ya kazmalardan tahta kılıç kaç veriyormuş? Oo, kopuz çok daha iyi. Bakalım şuradan kopuz kaçıncı diye. Oha! <laughs> İki tane yan yana çıkarttık bildiğin üst üste. Pardon. Evet, şurada ücretsiz ödül yazıyor. Beleş mal senden tatlıdır. Hadi gidelim bir bakalım. 144 tane pet varmış. Oha. Ücretsiz ödülümüzü de şuradan aldıktan sonra burası 5K. Çöle geçeceğiz bundan sonra. Tamam. Hadi kas. Topuz doğuruyor altına ya. Cahil seni. Şu yumurta kaç acaba? Bir bakabilir miyim? Bir tane aç. 100 mü bu? Aa, açtım. Hayır ya. Madenci çıktı. Şuradan bir tane daha açalım. Tabi bu bunu kazabilirse. Hadi oğlum ya, amma ezik çıktın ha. Ay. Inventory. Sonra şu bir tane de tamam. Şimdi şunu bir kullan diyelim. Minyonlardan bir tanesinde bu. Ha, bir tanesinde bu, bir tanesinde bu, tamam. Şimdi arkadaşlar benim de bildiğim kadarıyla şuradan enchant ediliyor. Yani büyülüyoruz. 192 diyor. Bir tane daha açalım bakalım. Şansımızı deneyelim. 1, 2, 3. Sizin şansınız.
Lan. Oğlum bu kadar kötü de çıkacağını bilmiyordum ki lan. Neyse. Şimdi şuradan bir enchant edelim. Yani büyüleyelim. Bakalım. Şöyle daha fazla gerekiyor diyor. Şunu. Şunu. Ve bunu. Olmadı galiba. <laughs> Şimdi şunu koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Olmuyor. Vay canına. Bunu, bunu ve bunu koyuyoruz. Ama daha fazla ihtiyacım var. Bir tane daha olursa yapacağım. Benim öbür işçim neden yok şu an? 3 tane madencim var benim. Şimdi bunları nasıl bir şey... What the? Kullan diyoruz. Kullan diyoruz bunu, tamam. Yani 3 tane madencim oldu. Yönelim bakalım oraya doğru. Benim üstümde hala iz geziyor. Sağ olun. Şimdi bakıyoruz, 5K istiyor. Pet açacağım gibi duruyor. Çünkü pet açtıkça daha iyi şeyler çıkartabiliriz. Bak sen benden daha eziksin. Ben seni ezerim bak. Mükemmel espri. Vay be. 200 mü oldu? Hayır yani o anlamda değil. Bir dakika lan, ben 200'lüyüm. Neyse boş ver. Bir tane aç diyoruz hemen şöyle. Allah Allah. Oğlum hep bundan çıkıyor lan. Bak. Bravo. 5 tane falan açtım bundan. Hala bu kadar çıkıyor ya. Çüş yani. Ne diyeyim ben artık. Yani. O businessman çıkartmış bunlar. Businessman. Ben bayağı bir şey açacağım gibi duruyor. Çıkartmak için. Businessman. Bunun en sonuncusu businessman galiba. Benim bildiğim kadarıyla. Aynen businessman'dir büyük ihtimalle. İtfaiyeci bir önceki. Açıyorum bak. Bu da minerların şansına. Oho! Minerların şansına bu çıktı. Ulan minerlar bile ben... Konuşamadım. Ulan minerlar bile sizin sevdiğiniz kadar beni sevmiyor. Ya cümle <laughs> kuramadım. Dur. Şuradan benim 3 tane madencim vardı. Şunu çıkartıyoruz, yerine garsonu takıyoruz. Hadi bakayım. Kazmalardan şunu çıkartıyoruz. Sonra kullan diyoruz. Tamam. Sonra minyonlar diyoruz. Şuradan boş olan şu var. Şuna.
Kullan diyoruz. Tamam. Şu an güzel oldu. Gidin bakalım. Lan buraya. İyi hızlandı biraz daha ya. Arkadaşlar ben 5K biriktirmeyi deneyip geliyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5K param oldu. Spatula'yı da, yani bu bölgenin sonuncu kazmasını da çıkarttım. Ve gördüğünüz gibi bir tane dev itfaiyeci, bir tane iş adamı, bir tane de garson var. Güzel bir kadro bence. Inventory'den şu çıkan spatula 1.5 veriyormuş. Topuz şu an iş adamımızda en güçlümüzde. Topuzu bundan çıkartıp bunu veriyoruz eline. Ha, bir dakika. Anladım şimdi. Bunu çıkartıyoruz. Eline şunu veriyoruz. Ondan sonra minyonlardan bunun elinde bu var. Bunu çıkartıyoruz. Ay, bunu çıkar. Ya abi bir dakika ya. Üf, aman be. Çok karışık yapmışlar burasını. Minyonları, kazmalar. Şundan çıkarıyoruz. Sonra kopuzu bunu takıyoruz. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir kadromuz oldu. Hemen şuraya alalım. Evet, aldık şu an gördüğünüz gibi. Ve yeni bölgedeyiz. Yeni bölgede böyle silahlar varmış. Hemen bakalım böyle. Buradaki şey kaç veriyor bize? Kaç istiyor bizden yani? Hemen bakıyoruz. 10K istiyor. Oha. Yeni bölge kaçmış? 125 bin mi? Çüş yani. Buradaki şeyleri kasa gibi alıyoruz biz bu arada. Ama iyi para gelecek diyor umuyorum. Oha, 2K geldi lan. Bayağı iyi geliyormuş gerçekten. Buradan bir en sonuncuyu çıkartırsak var ya, çok pis sevinirim ha. Şöyle bir bakalım. 1, 2, 3. Bu şey David Faiyeci sizin şansınızı çıkarttım. Businessman'ın de sizin şansınızı çıkarttım. Haberiniz olsun ha. Bundan da bir 2K gelecek şimdi. Oo, güzel mi bu? Alalım. 4K param oldu gene.
Sen ona mı geliyorsun? Aga be, tek atacak değil mi? Aa, atmadı. Aa, en kötüsüymüş. Ama olsun, yine fazladır ya. Işınlanmak için. Evet. Şöyle bakalım. Asa 1.2 veriyor. Tahta güçler 1.1. Bu da 1.1 veriyor. Minyonlardan iş adamı var şurada. Garson. Heh. Daha fazla veriyormuş. Bundakini çıkartıyoruz ve yerine asayı takıyoruz. Tamam. Şu an bayağı güzel oldu kadromuz. 1, 2, 3. Üçünü de buraya yolladım. Bakalım bir anda kaç paramız olacak. 5K verir herhalde burası ya. Baksana. Bayağı bir güçlü çünkü. Kaktüs adamın elinde hiçbir şey yok bu arada. Neden öyle acaba? Yine bir tane asamız çıktı. Onu alamadık. Oo, ket çıkartmış orada. Güzel. Ay, herhalde 5. seviyede bizi eziklemeye bırakacak. Hala bırakmadı bizi eziklemeyi. Oğlum sudan yürümesene. Köprü var burada. Allah'ım ya. İşte kimin petleri. <laughs> Bu güzel bir şey değil galiba. Hadi kırın bakayım oraya. Bam. Oo, güzel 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 güzel. Şurayı da alın. Sonra bir tane pet açalım. Hadi. Sonunda. Oo, bayağı iyi para geldi ve 10K'mız oldu. Bunu gene sizin şansınıza açacağım. Ve Bismillah diyerek. Bismillahirrahmanirrahim. Sizin şansınıza. Hayır, normal seviye 1. Kaçıncı bu? İkinci, gene iyi ikincidir. 150 veriyor ikinci olmasına rağmen. Bu 157 veriyormuş. Bu 132, garson 21. Şu 20'li bir dakika. Aa, sadece bunlar var. Tamam. Bunu bir çıkartıyoruz. Yerine bunu takıyoruz. Kazmalardan. Şu asa, bir de bu asa var. Bunu kullandıralım diye o zaman. Aa, yonca yonca yonca, bir dakika. Dur. Şunu çıkar. Yerine yoncayı tak. Evet, gördüğünüz gibi şu an bayağı güçlü olduk bence. Adam en sonuncudan çıkartmış ama hala yavaş kırıyor gördüğünüz gibi. Tamam petler, artık ben de kurallara uymayacağım madem siz uymuyorsanız. Aha.
Ne oldu lan bana böyle? Sıkıştım. Hı. Şimdi daha hızlı kırarız diye tahmin ediyorum. O adam ona gitti. Cat de buna gitsin bakalım. Cat. Ya ben bunu, bu ayı falan değil ya. Ben buna cat diyeceğim. Cat daha mantıklı. Oo, bayağı iyi kırdık yalnız. O kaktüs benim değil ama. Çıkartmam lazım ondan. 1.9K paramız oldu şu an. Bakalım şimdi. Şöyle bir iki kişi buna gitsin. Kaç vuruşta alabiliyorlar? Bayağı güçlü. Tamam ya, bayağı güçlüymüş. Şöyle bir bakalım. Burası çok sıkıntı ya. Hiçbir şey düşmüyor buraya. Ben daha ikinciden çıkartabilirim değil mi? Aynen. Bu bölgenin ikincisini çıkartabildim ancak. Benim envanterimde kaç kazma olmuş bu arada? Bakalım. Galiba silmek zorundayız veya bunları çöp etmeden basarız, büyüleriz. Hemen şunları bir büyüleyelim. Gelin bakalım petler. Sizin eşyalarınızı büyüleyeceğiz. Şuradan büyüle kısmı var. Büyüleye geliyoruz. Ve eşyaları büyüleyelim. Ben kopuzu büyülemiştim doğrusu. Şimdi kopuzu değil de onun yerine yoncayı büyülesek daha iyi olur bence. Şöyle bir şu asalarla mı büyülesek? Bilemedim şu an. Bence asalarla büyüleyelim. Şöyle büyüle dedik. Pam ve ikinci seviye oldu. Müthiş. Yonca neden senin elinde değil? Büyülediğimiz için mi? Tamam, şimdi elinde. Buna tek atar büyük ihtimalle artık bizimkiler, yani bir zahmet. O oradakine gitseniz ne güzel olacak. Buna nereye tıkladım oğlum ben? Şunu bir alsanız var ya, başka bir şey istemiyorum sizden ha. Zengin olacağız. 10K birden geliyor böyle. Bayağı iyi oldular gene. O hangisi? O işte bu, hadi bakayım. Al dedik. Kaç bu? Bakalım. 1.55. Aa, kötü.
Kötü, bayağı kötü hatta. O 57 ve 55 bayağı kötü, evet. Bizim hala tahta kılıç kullanan var mı ya? Bak şunda kazma spotla kaç veriyor? 1.5. O zaman biz onun yerine bunu verelim. Şu spatula'yı çıkaralım. Eline şu bowling topundan verelim. Tamam, şimdi daha iyi oldu diye tahmin ediyorum. Üçünüz de gidin bakayım ne kadar sürede alacaksınız. İyi alıyorlar bayağı. Vihi. Neyse çıktı, göstermedi ama. O kasa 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 kasa. 2 3. Üçünü de gönder. Adam dumbbell o şey çekiç çıkartmış. Dumbbell nereden çıktı? Ha, iyi. <laughs> Birileri kazmış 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 bırakmış. Şöyle bakalım. Bu neymiş? Yani teleportlanma yine. Kaç tane bölge var bakalım. Bunu büyük ihtimalle 2 bölümde bitirebiliriz anca. Olsun, yine de bitiririz yani. Şuna gidin bakayım. 2K paramızı biriktireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir veya burada videoyu birlikte bitirelim. Çünkü 3. bölgeye bayağı bir geçemeyeceğiz gibi duruyor. Aynen. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye.